Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Hünkar Beğendi tarifi paylaşacağım. Arkadaşlar dilerseniz tarifime geçelim. Ve öncelikle dört yüz elli gram kadar dana etim var. Az yağlı. Bu şekilde tencereme alıyorum ve altını kısık ateşte açıyorum. Ağzını da kapatarak güzelce sulanıp suyunu çekmesini ve yumuşamasını bekliyorum. Eğer etiniz sertse bu işlemi düdüklüde de yapabilirsiniz bu şekilde. Güzelce kaynıyor arkadaşlar. Bakın suyunu çekmek üzere. Öncelikle iki adet orta boy domateslerim var. Onları güzelce kabuğunu soyup doğradım. Küp küp. üç dört adet arkadaşlar bu şekilde yeşil biberim var. Güzelce karıştıralım hepsini. Ve üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekleyelim. Ekledikten sonra da ağzını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. En son baharatlarını ve salçasını ekleyeceğim. Bu şekilde güzelce biraz kaynadıktan sonra bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiberimi ekliyorum. Baharatlandırma tamamen size özgü kalmıştır arkadaşlar. Kekik de koyabilirsiniz ama ben koymadım. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum tatlı olanından. Hafiften güzelce karıştırıyorum ve bu şekilde bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası, dilerseniz biber salçası da ekleyebilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı kadar domates salçası koydum ve güzelce bu şekilde eziyorum. Ağzını kapattıktan sonra bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Ve kısık ateşte arkada pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar üç adet büyük boy közlediğim arkadaşlar patlıcanlarımı küp küp doğruyorum. Bu şekilde patlıcanlarımızı beğendisi için yapacağız. Hünkârımızın <laughs> et kısmını tamamladık. Beğendi kısmı için de üç adet patlıcanlarımızı güzelce közlüyorum ve bu şekilde soyup küp küp doğruyorum. Ve tenceremin içerisine iki yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Eridikten sonra iki yemek kaşığı dolu arkadaşlar un ekliyorum. Tepeleme değil, dolu e, olarak ekliyorum. Tepeleme farklı bir e, miktar olarak arkadaşlar gelir karşınıza. O yüzden iki yemek kaşığı doluncası e, böyle bu şekilde unumu ekliyorum ve güzelce kavuruyorum. Kavrulduktan sonra bir su bardağı kadar sütümü güzelce koyuyorum ve karıştırıyorum. Karıştırma işlemini bırakmıyorum ki dibine tutmasın diye. Bu şekilde iyice karışana kadar karıştıralım.
Yavaş yavaş kıvam almaya başlıyor bu şekilde. Bakın. Bu arada videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı veya da bu yemeği size kimin yapmasını istiyorsanız videomu paylaşarak o kişiye gönderebilirsiniz arkadaşlar. Oynatma listelerinden turşu tariflerim, ana yemek, köfte, balık, hangi çeşit ne istiyorsanız tariflerim, tatlı tariflerim mevcuttur. Oradan izleyebilirsiniz. E, kaydederek kendi defterinizde oluşturabilirsiniz. Ve arkadaşlar tuz, bir miktar tuz ekliyorum. Bir miktar karabiberini ekliyorum üzerine. Az karıştırdıktan sonra doğradığım küp küp patlıcanlarımı da ekliyorum. Bu şekilde. Patlıcanlarımızı ve beğendiğimizi güzelce karıştırarak birbiriyle buluşturuyoruz. Bir çay bardağı önceden rendelediğim bir parmak eksik arkadaşlar, bir çay bardağından kaşar rendemi koyuyorum ve altı kısık ateşte kaşarımız eriyene kadar karıştırıyoruz. Çok lezzetli, muhteşem bir tarif oldu. Misafirlerinize ana yemek olarak çok güzel bir tarif oluyor. Mutlaka deneyin. Eğer kendiniz yapamıyorsanız annenize, ablanıza videomu paylaşarak bu tarifi denemesini sağlayabilirsiniz. Ve şu anda beğendimi tabağıma servis haline bu şekilde alıyorum ve üzerine de etini koyuyorum. Siz tamamen kişi başı olarak porsiyonlayabilirsiniz. Ben sunumluk olsun diye video çekimi için bu şekilde göstermek için büyük bir tabağımın içerisine servise aldım. Çok lezzetli, çok güzel bir tarif oluyor. Mutlaka deneyin. Ayda bir kere de olsun mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hem kolay hem basit hem de çok lezzetli bir tarif oluyor. Videomu kaydetmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hype'ı ücretli ücretsiz video puan verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.